Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BİM'den kırtasiye malzemeleri, hep böyle neden yapıyorum hiçbir fikrim yok. Kırtasiye malzemelerini göstereceğim. BİM'den aldım. Yani çok güzel şeyler şu bizden değil. Çok güzel şeyler var. Yani aralarında çok beğendiklerim var. Ya kırtasiye malzemelerinin birisi geçiyor ama yine de kapatalım. Hadi bu mesela geçiyor. Kapatıcı aldım bir tane. Şöyle tonuma uygun değil. Kapatıcı aldım. Böyle. Şuraya koyayım. Sonra şöyle bir. Ne bu sizce? Hamster mı? Kedi mi? Galiba hamster. Kedi de olabilir. Bu ne biliyor musunuz? Altında şöyle bir yer var. Open yazıyor. Bunu böyle parmağınızla açılmıyor. Açılmıyor. Arkadaşlar açılmıyor. Neden bilmiyorum ama açılmıyor. Ben az önce açıyordum bunu. Ne oldu buna? Açılmıyor. Yani neden oldu? Tırnağım kırıldı. Açtım. Arkadaşlar böyle bir kalem tıraş yeri var. Evet. Bir de şöyle bir silgi yeri var. Ya şunu bilenler bana yazabilir mi lütfen? Bunu nasıl buradan, yani buradan çıkmıyor. Ben bunun içindeki kalem tıraş boşluğunu nasıl çıkartacağım? Böyle bir şey. Sonra böyle bir şey aldım. Böyle yine kalem tıraş açılıyor. Sonra böyle bir ne yazıyor? Çin'de üretilmiş. Bir de yıldız şeklinde şeffaf silgi. Yıldız şeklinde şeffaf silgi aldım. Sonra orijinal pirit aldım iki tane. İki tane aldım. Evet. Sıradaki böyle. Herkeste var bunlardan yani. Neden bilmiyorum ama herkeste var. Böyle kalemler aldım.
Şöyle iki tane mesela yazılıyor ya. Atıyorum Defne, atıyorum Elva, atıyorum şey. Arkadaşlar ben bunları çözüp geliyorum. Çözdüm arkadaşlar. Neymiş? Bunu anneme sordum. Mesela ben bunu adımı yazacağım ama şöyleymiş. Mesela kekik. Mesela başka bir şey yazıyormuşuz üstüne. Onun üstüne yapıştırıyormuşuz. Bunları aldım. Ama ben bunu isim olarak kullanacağım. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Böyle bir kremli en silgi ve kalem aldım. Çok güzel. Ve son olarak böyle bir şey aldım. Arkadaşlar bunu bazılarınız sevmiyor. Bazılarımız bayılıyor. Ben bayılan taraftanım. Şimdi bakar mısın? Burayı açıyorsunuz, istediğiniz şeyi koyuyorsunuz. Buralara kalemler yerleştiriyorsunuz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Arkadaşlar benim alışverişim bu kadardı. Daha tabii ki yapacağım. Ama görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.